Şimdi Oban Suites'e gidiyoruz.
Tarihi Gedikpaşa hamamımız.
Welcome to Oban Suites. Bir de camını açınca görmeniz lazım. Bir kedi gördüm sanki.
Bununla mı cacık yapacaksınız?
Çalışıyorum.
Ya gitseniz oğlum, çalışamıyorum sizin yüzünüzden ya. Aa.
Bu arada iftara son 10 dakikamız. Bakalım yetiştirebilecekler mi?
Gel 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 koş.
Evet arkadaşlar. Bugün günlerden 7 Nisan. Bugün Oban Suites'in daveti üzerine baştan başlayalım. Bugün Oban Suites bugün. <laughs> O ben.
<laughs> Oban Suites. Oban Suites'in iftariyesine gidiyoruz. <laughs> Ama yemekleri biz hazırlayacağız.
<laughs> Ya.
Gideceğiz araba
Allah'a emanet.
Oo, sen de nereye?
Giderik iftara.
Hadi Allah kabul etsin.
Allah razı olsun size de.
Senden de. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Eyvallah abi. Bir gün şey oldu, bu rahatsızlandı. Bir gün de hastanede kaldı, tamam mı? Neyse ben de o gün müsaitim. Sezer dedi gel birlikte kalalım. Gittik onunla, gittik hastanede kaldık, tamam mı Sezer'le? Neyse ula konuşayrık, şey yapayrık, o yüzden sevey beni şey yapay. <laughs> Diye ya bu şu uşak kaldı bende. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Biz de severiz onu.
Oğlum sus lan.
Yalnız gerçekten malzemeleri alsaymışsın iyi olmuş İsa. Niye malzemeleri almadın?
Sabahki menümüz köri soslu makarna, kabak çorbası ve milföy hamuruydu ama
Makarna kolay. Bir sos alıyor, bir makarna bitti.
Milföy hamuru niye almadın?
Mikrodalga var dedi.
Arasana İrfan'ı, alsın versin.
ayrıca o mikrodalgada pişmez. Sahil cıvıl cıvıl. Açan çiçekler gibiyiz.
Şimdi hocam <laughs> bilmediğimiz bir yerde işte. <laughs>
Şurada gördüğünüz dubalar az önce arabaya batmış olabilir.
Şimdi Oban Suites'e gidiyoruz. Oban Suites'te Oban Suites. Gel bakalım kendimize bulalım. Hadi koş gidelim İsa.
Yemekteyiz gibi.
Şu katı kullanın, şunu alıp buraya getirsene. Oradan havaya kaldırın.
Evet, İsa Bugs Bunny olduğunu söylüyor.
Havuç.
Bakalım bir tane havuç ne ya? Salata da kullanırsın.
Soğan aldık. Sen nesin?
Salata yapacağız.
Salata yapmaz mıyız?
Tazmanya canavarı.
Ben yapmam.
Nasıl yapmam?
<laughs> Yapmam. Ben cacık yapacağım dedim.
Ne demek yapmam?
Cacık malzemesi al.
Tamam cacık. Cacık malzemesi de al.
Salatalık.
Bir tane yoğurt, bir tane salatalık, kekik.
Brokoli koymuyor musun?
Marketin en güzel alanı.
İçmeye bardak vardır.
Makarna yapmıyorum o zaman. Pilavla makarna yenmez.
Makarna da yap. Nasıl yenmez?
Makarna pilav mı yenir oğlum?
Makarna yenir.
Hı?
Yenir yenir.
Ben makarnanı dibine ekmekle sıyıran insanlar da tanıyorum.
Evet mesela Serkan. Ya burası Fatih.
Her zamanki gibi yine trafiğe takıldık.
Peki ne aldık?
Menü sağlam hocam. Burada 7 saatlik yemek çizelgesi bulunuyor. Demlik var mı ki orada?
Bir şey var bir otel ya.
Bilmiyorum ben, <laughs> otellerde genelde olmaz mı?
Orası Oban Suites.
AKP.
Söyleyin ki kartı siz mi aldınız yani? Almadıysa ya ikimiz bir şey yaptık yani. Ya bir yere koyduk.
Abi. Benim.
Evet. Oban otelimize gelmiş bulunmaktayız. Evet beyefendi, nasılsınız?
Hani mutfak nerede?
Selam.
Keyfi.
Nereye geldik?
Anlat.
Oban
Neredeyiz?
Oban Suite İstanbul.
Suites. Oban Suites'in sponsorluğunda iftar yapacağız.
1967'den beri hizmet veriyor. Evet.
Evet.
Kapı dizaynlarımız 9 ve 10 numara.
Hadi geç.
10 numara deniz manzaralı. Hemen bir odamızı gösterelim.
Yalnız gerçekten çok güzel.
Şimdi odamızda çıtırdan bir tadilatımız oldu. Ondan dolayı duvarımız böyle. Size şimdi İstanbul'un eşsiz manzaralarından birini sunuyorum.
Oo.
Buyurun efendim.
Oo.
Korkmazsınız değil mi? Tarihi Gedikpaşa hamamımız. Deniz manzaramız. Şurada, burada değil bir üst katta görürsünüz. Kemerli taşımızı.
Oo. Çok güzel.
Bu odada konaklamak mı istiyorsunuz? Oban Suite tarihi.
Gerçekten çok
Bir de camını açınca görmeniz lazım.
Kime var mı?
Gemiler buradan ne kadar gözüküyor şu an bilemiyorum ama manzara çok hoş ya.
İngilizce. Hello dear guests. Welcome to Oban Suites. Right now we are in the top floor, our terrace, and this is our view, and on the right side you will see the autumn.
Abicim burada reklam yapılıyor.
Bayız.
Gel lan buraya. Bakalım. Başlıyoruz kardeşim.
Oban Suite'imizdeki menümüz.
Oğlum salatalığım da vardı.
Bunlar çerezlerimiz.
Keşke.
Burada lahmacunumuz var, dönerimiz var.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Oban Suite İstanbul olarak şunu sormak istiyoruz.
Buyurun efendim.
Bununla mı cacık yapacaksınız? <laughs> Buna şey mi yapacaksınız peki?
Ben küçük alın dedim de küçüğü karıştırmışlar.
Bunun cacık olması için abi buna 3 kere salatalık salatalık diye konuşmam lazım.
Evet, İsa çok iddialıydı. Ben bu yemeği yaparım dedi.
Blender varsa rendeye gerek yok.
Yemekteyse bile katılırım dedi.
Tamam işte.
Ve tekrar göstermek isterim.
Evet.
Cacığımızı bununla yapacağız ama şu an nerede göremedim. Bununla. Bununla cacığımızı yapacağız.
Baksana blender çalışıyor mu?
6 kişilik cacık menüsü.
<laughs> Harika bir çorba olacak.
Evet. Yerden gözükeceğiz.
Kaç şimdi kaç?
Evet, İsa şu an bize ne yapıyorsun İsa?
Önce çay abi.
Kabak çorbası.
Çayı demle.
Evet abi, çay sende.
Kabak çorbasına neler konulur?
Abi üçümüz oraya girmiyoruz ama.
O zaman buradan demle.
Kabak, soğan,
Ben çıkıyorum şimdi hemen.
Başka?
havuç, patates. Bu
Evet beyefendi,
Yok şöyle.
çorba galiba 1,5 saatlik pişiyordu ya.
siz bize neler yapıyorsunuz?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu niye çalışmıyor? Böyle mi olacak acaba?
Ya adam daha onu yapmayı bilmiyor ya.
Neyse.
Ya babanın evinde de mi o vardı sanki?
Kimlerle yola çıkmışız?
Çatalla yapamıyor musun? Çatal diyorum, bıçak.
Yola çıktığımız insanlara bakar mısınız ya?
<laughs> Çatal.
Kör topallarla burada iftar yemeği vermeye çalışıyoruz.
Ya gitseniz oğlum, çalışamıyorum sizin yüzünüzden ya. Aa.
Gerilim mi yüklüydü?
Aa.
<laughs> Diğer odanın mutfağına git.
Aa!
Lafa bak. Aa.
Aa!
Arkadaşlar.
Önemli değil.
Burada Oban Suites ciddi bir müessese.
Burası dost meclisi.
Kanka bak, o yoğurda bu fazla.
<laughs>
Bence ayrana katalım bunu.
Artık yapacağız bir şeyler.
Bence tam tersi. Yani yoğurda salatalık atarlar ya, biz salatalığa yoğurt katacağız şimdi. Bu arada iftara son 10 dakikamız. Bakalım yetiştirebilecekler mi?
Gel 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 koş.
<laughs> Gördün mü?
Şu an ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Bir havuç bir kabak acil.
Burada değil.
Ben şu an gözlerim yaşardı ama soğandan değil ya.
Havucu diğerini salata yapar da salata yapar.
İsa bir sene sonra ilk defa bir şeyler hazırlıyor.
Özel bir bıçak.
Bıçağı... Evet.
Serik. Antalya'nın Akarsu ilçesine yapılmış, Çanakkale'nin.
Çanakkale.
Çanakkale'nin akarsuda Antalya'nın değil.
<laughs> Antalya'daki Serik.
Bir bıçakla Türkiye turu.
Bir dakika, bu Çanakkale değil ki. Bu Antalya.
Sürmene olmasın. Bir bıçakla Türkiye turu.
Bu bir kere Antalya. Ne yapıyorsun?
Ver şu aleti ver.
İlk defa yemek yaptığı için şu an çok heyecanlı.
Ya bir git şuradan ya.
Gerilim yüklü arkadaş. İlk defa
Yemek yapan erkek.
yemek yapan erkek gerilimi.
Oğlum daha döneri pişireceğim.
Sizde demir eksikliği var mı?
Bende kesinlikle bir demir eksikliği yok.
Piknik tüpü nerede?
Piknik tüpünü değiştirmedik ya Mehmet.
Fazlasıyla var.
Ya ben anlamadım.
Evet arkadaşlar, lütfen şu cacığı görün.
Bunu çekmemiz lazım gerçekten.
Şuraya bakar mısın ya? Ya gerçekten, <laughs> gerçekten ya bu <laughs> gerçekten bu
2,5.
Bir şey diyeceğim.
ayıptır ya.
Ayranla mı şey yapacağız bunu?
İsa öyle dedi, bilmiyorum. Dedi ki ben hep ayranla yapıyorum dedi.
Evet, şurada görmüş olduğunuz şahsiyet cacığı ayranla yaptığını iddia etti.
Bana bir kaşık da ver.
Bakalım bize nasıl bir cacık hazırlayacak.
Şunun içine sıyıralım.
Nane var mı?
2,5 kilo salatalığa yaklaşık 300 gram.
Var, nane de var.
Kaç gram? Şuradan gramını çekelim.
Hemen bakıyoruz.
Bana değil lan cacı.
150 gram.
150 gram. 2,5 kilo salatalığa 150 gram yoğurt döktük. Bakalım olacak mı?
<laughs>
Gelmiyor Sinan Bey.
Üf, çıkan yoğurtla var ya 3 kişi daha doydu. Kalın bunlar olmaz.
Evet, cacığımızın son hali.
Dur ben.
Gerçi ufak bir rütüşler daha bulundu.
Şu elimden de probiyotik sarımsak çekelim arkadaşlar lütfen.
Abi yok, sen onu yıka.
<laughs>
Çorbayı çekmek istiyorum ben. Şefin menüsü.
Kabaklar bütün bütün duruyor hala.
Bunun suyu nerede oğlum? Bir kedi gördüm sanki.
Meow. Meow. Allah kabul etsin.
Ezan sesini duyuyorsun değil mi Serkan Bey?
Seko.
Hala çorbanın pişmesini bekliyorum.
Manitanın kesin beni aldatıyor dediği ortam. <laughs>
Kabak çorbası pişmesini bekliyoruz hala. Kabaklar bütün bütün duruyor hala yemiş. Hiç sararmamış bile.
Sen ne anlarsın lan çorbadan? Tamam şimdi.
Evet, akşam manzarası mükemmel.
Buna git masaya koy. Ya da
Evet. Ezan okunalı yaklaşık 34 dakika olmasına rağmen hala bekliyorum. Evet, iftar menümüz sonunda.
Şefimiz İsa'nın.
Sonunda hazır.
bunu leğenden mi yiyeceğiz peki?
Evet.
Mükemmel cacığımız.
Anam babam usulü deriz biz buna.
Saat kaç?
Ayranlı cacık.
Saat kaç mı?
Ya da cacıklı ayran.
Niye?
8'di sanki burası.
8:20 var mı?
Yok yok 8:20 geçiyor.
8:20 geçiyor. Yani 40 dakika sonra.
Tam 40 dakikadır.
Zaten
40 dakikadır yemek yemeyi bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Evet, maceramızın son zamanları.
Nereye gidiyoruz?
Left, right.
Oban Suite hoş geldiniz.